62. Türkiye Cumhuriyeti'nin çok saygıdeğer Başbakanı, Cumhurbaşkanı Yardımcılarım, Sayın Bakanlarım, Grup Başkan Vekillerim, çok değerli milletvekilleri, aramızda bulunan belediye başkanlarım, yazılı, görsel ve internet medyasının çok değerli temsilcileri, saygıdeğer konuklar. Türkiye için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. 14 Mayıs'ta şafak, özgür, demokratik, huzurlu, refah ve kardeşçe yaşayacağımız bir Türkiye için doğacak. Ülkemizin tüm toplum kesimlerinin en geniş yelpazede temsil edildiği ve bizatihi milletimizin kurduğu masada 13. Cumhurbaşkanı olarak belirlenen, ömrünü hak, hukuk, adalet ve liyakata adamış Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sevgili hemşerilerim, az önce Sayın Davutoğlu Seyit Mahmud Hayrani'den söz etti, Akşehir'den söz etti. O kökten gelmekten son derece mutluyum. Hakkını teslim etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla sizlere sevgili hemşerilerim demek benim için bir onur vesilesi. Bunu bilmenizi isterim. Hazreti Mevlana'nın yattığı topraklardayız. Anadolu erenleri sadece Anadolu'yu değil, dünyayı aydınlatan erenlerdir. Bilgiyle, birikimle, hoşgörüyle, kin tutmadan, öfke beslemeden bütün düşüncelerini Anadolu coğrafyasına ve Balkanlara yaymışlardır. Dolayısıyla Anadolu erenlerinin bizim hem kendi tarihimizde hem inanç dünyamızda ayrı bir yeri vardır. Hazreti Mevlana adalete de büyük önem verir. Onun deyişiyle ifade edeyim. Adalet bir kutup yıldızı gibidir. Yerinde sabit durur ama bütün kainat onun etrafında döner. Dolayısıyla adalet insanlığın olduğu her yerde adalet kavramı da vardır. Canlıların olduğu her yerde adalet kavramı da vardır. Adalet aynı zamanda vicdan demektir. Vicdan yüce Yaradan'ın kalbimizdeki sesidir. Dolayısıyla adalet kavramı üzerinde durmamız gerekiyor. Eğer bir ülkede adalet yoksa, bir ülkede adalet aranıyorsa ciddi temel bir sorunumuz var demektir.
İranlı büyük düşünür Sadi şöyle der. Dünyanın bütün nehirleri adalete susamış bir insanın susuzluğunu gidermeye yetmez. Bir daha ifade edeyim. Dünyanın bütün nehirleri adalete susamış bir insanın susuzluğunu gidermeye yetmez. Adalet bu kadar köklü ve yüce bir kavramdır. O zaman adaleti tesis etmek için her birimizin bir başka kişiye kin ve öfke duymadan beraber mücadele ederek adaleti tesis etmek zorundayız. Eğer kainat adalet üzerine inşa edilmişse, eşrefi mahluk olarak bizlerin de adaleti korumak ve adaleti savunmak gibi bir görevimizin olması lazım. Bütün peygamberler iyi ahlakı temsil etmek ve adaleti getirmek için görevlendirilmişlerdir. O zaman adaletsizlik olduğu zaman, yani haksızlık olduğu zaman ne yapmamız gerekiyor? Haksızlık oldu ama sesimi çıkarmayayım. Adaletsizlik oldu ama başıma bir bela gelir. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır der sevgili peygamberimiz. Demek ki adaletsizlik varsa her birimizin tek tek adaletsizliğe karşı çıkması lazım. Bir yerde adaletsizlik varsa, efendim bu benim yakınım değil, bu bizim partiye oy vermedi, bu zaten falan şöyledir böyledir, ben onun sesini duymayayım, adalet çağrısını duymayayım dediğiniz andan itibaren insanlığınızdan çıkarsınız. İnsan olan, aklı olan, edebi olan bir kişi haksızlığa uğradığında onun yanında olmak zorundadır. O zaman biz haksızlık karşısında susmadığımızı ve haykırdığımızı ifade etmeliyiz. Sevgili hemşerilerim, bulunduğunuz mekan, bulunduğunuz şehir sıradan bir şehir değildir. Anadolu erenlerinin yatağıdır burası. Bir Anadolu ozanı şöyle söyler. Cehennem dediğin dal odun yoktur, herkes ateşini buradan götürür. İsterseniz bu iki sıra üzerine, iki mısra üzerine ansiklopedi bile yazabilirsiniz. Ama bu Anadolu ereni, bu kültürü edinmiş bir kişi iki dizeyle cehennem dediğin dal odun yoktur, herkes ateşini buradan götürür. Burada kötülük yapmadıysan, kin ve öfke duymadıysan, haksızlık yapmadıysan, kul hakkı yemediysen senin zaten ateşle de bir ilgin yoktur, cehennemle de bir ilgin yoktur.
Biz kendi kültürlerimize, kendi özümüze dönmek zorundayız. Kavgadan uzak durmak zorundayız. Siyaset kavga aracı değil, siyaset iyilikte yarışma aracı olmalıdır. İyilikte yarışmalıyız. İyilikte yarışırsanız ülkeyi kalkındırırsınız, ülkeyi büyütürsünüz. Eğer bir ülkede bir çocuk yatağa aç giriyorsa o ülkede 85 kişi aç demektir. 85 kişi, 85 milyon eğer bir çocuğun yatağa aç girmesine ses çıkarmıyorsa orada adalet yoktur. Adalet kavramının değerli olduğu, bu kadar yüce olduğunu hiç kimsenin unutmaması lazım. Adalet mahkeme salonlarında sağlanan bir kavram da değildir. Orada illa mahkemeye gittik adalet olsun. Sadece mahkeme değildir. Doğanın ortasındaki güzel bir ağacı kesmek de adaletsizliktir. Kadın erkek eşitliğini sağlamayıp kadına şiddet uygulamak adaletsizliktir. İnsanoğlunun adalet konusunda duyarlı olduğu gibi adaletsizlik konusunda da sessizliğini koruyan bir tavrı da olabiliyor. Ve bizler gerçekten samimi ifade ediyorum. Bir yerde haksızlık olduğu zaman yanına koşmak istiyoruz. Sorunu çözmek istiyoruz. Sınava giren çocuk başarılı fakat torpille başkasını alıyorsanız oraya ve o çocuğun hakkını yiyorsa bir kişi, siz sessiz duramazsınız. İtiraz etmek zorundasınız. Gençlerin hakkını, hukukunu sağlamak zorundasınız. Sağlamazsanız adaleti savunmuyorsunuz siz. Adalet bir isim değildir. Adalet bizim vicdanımızdır. Böyle bilinmesi lazım. İnsanları haksız yere hapse atarsanız bu olmaz, bu adaletsizliktir. Alimin sofrasına oturan, daha doğrusu şöyle ifade, sultanın sofrasına oturan alimin fetvasından hayır gelmez. Fetvasından hayır gelmez. Alim yani bilge farklı birisidir. Sultanın sofrasına oturup sultanın sesini dillendirirse bütün haksızlıkları görmezlikten gelir o zaman. O nedenle işimiz çoktur. Kavgayı bırakmak zorundayız. Bütün komşularımız büyüyor, biz küçülüyoruz. Bütün devletler büyüyor, biz küçülüyoruz. Olmaz. Büyümeliyiz, kalkınmalıyız.
Hakkı hukuku sadece kendimiz için değil, herkes için istemeliyiz. Bakınız bu güzel ülke Milli Kurtuluş Savaşı'nı verdiği zaman bütün mazlum ülkelere örnek oldu. Bütün mazlum ülkeler de bizi örnek alarak kendi Milli Kurtuluş Savaşlarını verdiler. Ve yine biz 1923'te Cumhuriyeti kurduğumuzda o mazlum ülkelerin tamamı onlar da cumhuriyetlerini kurdular. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin böyle bir özelliği vardır. Mazlum milletlere örnek olma özelliği vardır. Birbirimizi ön yargılarımızla tanımaya çalışıyoruz. Ön yargılarımızdan arınalım. Aklımızı kullanalım. Akıl en değerli, Yüce Yaradan'ın bize verdiği en değerli hazinedir akıl. O nedenle Kur'an'da defalarca aklınızı kullanmıyor musunuz der Yüce Yaradan. Aklınızı kullanmıyor musunuz? Aklı kullanacak olan biziz. Bilimi geliştirecek olan biziz. Yüce Yaradan'ın mucizelerini keşfedecek olan biziz. Ama biz aklımızı kiraya verirsek, başkalarının aklına uyup yanlış yola gidersek adaleti sağlayamayız. Konya'da hemşehrilerimin önünde bir adalet konuşması yapmak benim için çok güzel bir şey. Çünkü bu topraklarda adalet var. Bu toprakların ruhunda adalet var. Adaleti büyütmek ve yaşatmak zorundayız. Ve adaleti yaygınlaştırmak zorundayız. Bu kadar da olur mu noktasına gelindiğinde en azından haksızlık karşısında itiraz etmeliyiz. Bu olmaz demeliyiz. Bakın değerli arkadaşlarım. 3 Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşımız burada. Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşlarımız aynı zamanda inşallah ayın 15'inde 15 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaklar. Sayın Davutoğlu ile ve diğer genel başkanlarla beraber birlikte bu ülkenin büyümesi, bu ülkenin kalkınması ve bu ülkeye adaletin gelmesi için çaba harcayacağız. Adalet ne demektir biliyor musunuz? Adalet düşüncesine karşı katılmasak bile her düşünceye saygı duymak demektir. Çünkü bir kişinin düşünmesi kadar değerli bir şey yoktur. Farklı düşündü diye kişileri kınayamazsınız. Farklı düşündü diye kişileri ötekileştiremezsiniz. O zaman aklınızı reddediyorsunuz. Böyle yapmak zorundayız. Deprem olduğunda bütün belediye başkanlarımız, her birisi bütün araçlarıyla deprem bölgesine gittiler. Ve ben ikinci gün gittim. O soğukta hem depremzedeleri, gösterilen çabaları ve yaşanan dramı gördüm.
Size şu rakamları vermek isterim. 218 belediyemiz, 11 büyükşehir belediyemiz, her bir kentin, 11 kentin birer koordinatörü. 11 büyükşehir. Örneğin Ankara, Kahramanmaraş'ın, efendim İstanbul, Hatay'ın, Mersin, Adıyaman'ın. Ama her bir büyükşehir belediyesinin altında bizim 218 belediyemiz ayrıca çalışıyor. 218 belediyemiz. 6944 tır gönderdik. Tır yardım. 4 uçakla yardım gönderildi. 6 gemiyle gönderildi. 2 vapurla gönderildi. 2 trenle yardım gönderildi. Mazot desteği veriyoruz. Yem desteği veriyoruz. Gübre desteği veriyoruz. Fide desteği veriyoruz. Ben sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin değil, AK Parti belediyelerinin kurduğu çadırlara da gittim. Onları da ziyaret ettim. Onlara da başarılar diledim. Onları da kutladım. Hiçbir ayrım yapmadım. Neden? Ayrım yapmak doğru değil. Ve tabloyu gördükten sonra ya iyi ki bu ülkede belediyeler var dedim. Belediyeler olmasa hiçbir şey olmayacak. İnsanlar enkaz altındayken ayrımcılık olur mu arkadaşlar? Ayrımcılık olur mu? Doğru değil. Buradan bizim süratle çıkmamız ve kurtulmamız lazım değerli arkadaşlarım. Sofrada adaleti sağlayacağız. Sofrada bereketi de sağlayacağız. Çocuklarımız güzel okullara gidecekler. Evlerimize huzur olacak, evlerimize bereket olacak. Kavgayı bitirmeye kararlıyız. Millet İttifakı olarak. Yeter artık yani. Bu kadar kavga bizi nereye götürüyor? Nedir kavgadan alıp veremediğimiz nedir? İtibarlı, saygın bir Türkiye. Güven duyulan bir Türkiye. Sözü dinlenen bir Türkiye. Üniversitelerinde bilgi üretilen bir Türkiye. Dünyayla yarışan bir Türkiye. Teknolojisi gelişmiş olan bir Türkiye. Artık 21. yüzyıldayız. 21. yüzyıl bilgi çağıdır. Bilgi ekonomisidir. Bilgi üretmeyen bir toplumun büyüme şansı yoktur. Bilgi üretmeyen bir toplumun gelişme şansı yoktur. Bilgi üretmeyen bir toplumda adalet olmaz. Bilgi, ilim Çin'de bile olsa gidin öğrenin diyor sevgili Peygamberimiz. İlim Çin'de bile olsa gidin öğrenin. Hazreti Ali bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyor. Biz bilgiyi neredeyse reddedeceğiz. Üniversitelerimizi neredeyse kapatacağız. Kendi köklerimize ve İslamiyet'in bize sunduğu o geniş alanı kavramak ve kalbimizde hissetmek zorundayız.
İslamiyet kadar bilime değer veren başka bir din var mı değerli arkadaşlarım? İslamiyet kadar değer veren. Bilgiye, bilime, bilim insanlarına değer veren. Osmanlı padişahları bile alimlerin önünde saygıyla eğilirler. Çünkü alimler ayrıdır, bilgi ayrıdır, bilim insanları ayrıdır. Onlar sıradan insanlar değillerdir. Biz böylesine güzel bir tabloyu yaratmakta kararlıyız. Beraber olacağız, birlikte olacağız. Kavgayı bitireceğiz ve Türkiye kanatlarını ufka doğru, geleceğe doğru açacak. Güzel, güzel bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Efendim bir Ramazan gününde, bir Ramazan sofrasında biraz uzun bir konuşma oldu. O nedenle hepinizden özür dilerim ama hemşehrilerimin arasında olunca en azından ben adalet konusundaki düşüncelerimi güzel hemşehrilerimle paylaşayım dedim. Hepinize saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Dualarınız kabul olsun. İftar programımız devam edecek. Katılımlarınız için bir kez daha çok çok teşekkür ediyoruz efendim. İyi akşamlar diliyoruz.